Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Rüyük Ender Şebeysit bugün Minecraft'ta arkadaşlar Survival Games oynayacağız. 400 bin abone özelde çift facecam var. Yanımda da Ender var. Hoş geldin Ender.
Hoş bulduk kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batu. Bugün sizlerle birlikte ilk defa Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhtar.
Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mervan.
Merhaba oyundayız takipçileri, ben Tamer Siz
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben
Hi guys bro.
Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Çakma S5 ile beraber çiğ köfte yoğuracağız.
Hayır pardon. 4 tane oyunumuz var abi. Bakalım ki. Nahua diye bir göreve gideceğiz şimdi. Bakalım Nahua neymiş gerçekten.
Bir şey çıktı karşıma.
Ulan bok göndermiş adam. Adam bok göndermiş.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok.
Seni öldüreceğim. Götüme girdi. Ne yaptın sen?
Bu bildiğin bok.
Götümde satır var.
Gelmeye çalıştım ama gördüm. Aa, bunlar Türkler galiba. Türk takım aynen. Oha, hack'e bak, hack'e bak. Oha! Türk hacker, oh my god, Ender PvP. Ender PvP. Oh my god.
Bugün hayatımda ilk kez bir challenge yapacağım. Fakat yapacağım challenge'lar öyle abuk sabuk işte job sokma yok hıyar alma tarzı videolar asla olmayacak.
Cards. She's got like nobody. Carry my
Doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, It doesn't even matter.
Götü çok güzel.
550 397.
4 4 Yok.
Çok. Çok. Çok.
Çok.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Bu sarı kafalardan vazgeçelim. Çünkü bunlar da ben sana...
Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Başka atraksiyonlara geçelim abi.
Zombi çok, yaratık bol, elmas kılıcım var. Fark etmez bana yaratık, hepinizi yenerim.